Herkese merhaba. Ofisteyim şu anda. Arka arkaya client session'larım vardı. Bir anda içimden geldi, canlı yayın yapayım dedim. Böyle açtım. Biraz önce SelenleHafifle platformuna gelen yorumlara bakıyordum. Ve yorumlara bakarken çok güzel iki tane yorum gördüm. Beni çok mutlu etti. Ve bir an düşündüm ki aslında burada zaten çok fazla Türkçe paylaşım yapmıyorum. Genelde hep İngilizce paylaşımlar yapıyorum. Ve SelenleHafifle platformunu yeteri kadar tanıtmadığımı düşündüm. Dolayısıyla böyle içimden geldi, bir anda bir canlı yayın açayım ve size SelenleHafifle platformunu birazcık tanıtayım. Platformdan bahsedeyim istedim. Birçoğunuz zaten platformu biliyorsunuz. İçerisinde neler olduğunu platformu biliyorsunuz. Aranızda 4000 adet üye var. Platformun şu anda 4000 adet üyesi var. Hoş geldiniz. Merhaba herkese. Platformun şu anda 4000 adet üyesi var. Dolayısıyla birçoğunuz zaten platformu biliyorsunuz. Ama yine de yeteri kadar hani bilmeyenler için platformu daha detaylı tanıtmak için böyle bir anda içimden geldi, bir canlı yayın yapayım dedim. Sonra da belki bunu sabitlerim profilde izleyebilmeniz için. Şimdi öncelikle SelenleHafifle platformu bir diyet programı değildir. Bunu bir kere söylemek istiyorum. SelenleHafifle platformu sürdürülebilir kilo kaybı koçluğu programıdır. Koçluk, program koçluk unsurları içeren bir programdır. Bildiğiniz gibi ben İngiltere'de kayıtlı ve İngiltere'de yaşayan bir beslenme uzmanıyım. Aynı zamanda bir sürü koçluk eğitimlerim de var, beslenme eğitimlerime ek olarak. Benden bireysel koçluk veya danışmanlık almak istediğiniz zaman, Türkiye'de biri benden bireysel koçluk veya danışmanlık almak istediği zaman çok ücretler sterlin ile olduğu için programların ücretlendirmesi, ücretler çok ulaşılamayabilir olabiliyor Türkiye'deki kişiler için. Dolayısıyla tam da bu sebeple aslında birçok kişi benim bilgilerimden, benim uzmanlığımdan faydalanabilmesi için SelenleHafifle platformunu açtım 2 sene önce. Ve platforma aslında bireysel koçluk programlarında uyguladığım bütün bu koçluk unsurlarını harmanlayıp entegre ettiğim bir platform oluşturdum. Dolayısıyla bireysel koçluk danışanlarımın elde ettiği sonuçları aslında aynısını platform sayesinde alabiliyorsunuz ve platformun ücretlendirmesi sterlinle değil TL ile. Dolayısıyla aslında bu platformu açmaktaki tek amacım Türkiye'de daha çok fazla kişiye erişebilmek, Türkiye'deki daha çok fazla kişiye yardımcı olabilmek, Türkiye'deki daha çok kişiye dokunabilmek amacıyla açtığım bir platform SelenleHafifle platformu. Bu arada bayağı canlı yayına gelenler var. Hepiniz hoş geldiniz. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. En son soruları cevaplayacağım. Kısaca böyle 10 dakika hızlıca SelenleHafifle platformunu anlatmak istedim. Aklınızda sorular olursa da en son değinmediğim bir konu olursa sorularınızı en son cevaplayacağım. Şimdi dediğim gibi SelenleHafifle öncelikle saçım bir garip gözüküyor. Okey, neyse. SelenleHafifle sürdürülebilir kilo kaybı koçluğu programı.
Program diyet programı değildir. Program kilo kalıcı bir şekilde yağdan kilo vermenizi sağlayan bir program ama bunu diyet yaparak değil, alışkanlık oluşturarak, yaşam tarzı öğrenerek yaptığınız bir program. Şimdi ne demek bu alışkanlık oluşturarak, yaşam tarzı öğrenerek kilo kaybı? Programda menüler yok mu? Bu sorusu bana çok geliyor. Öncelikle programda kesinlikle menüler var. Ama diyet menüleri değil. Yani böyle işte bir kibrit kutusu peynir, işte iki kaşık bilmem ne filan tadında menüler değil. Doğru beslenmeyi anlayabilmeniz amaçlı ve doğru beslenmenin mantığını öğretmeyi kavratan esnek ve taslak menüler var. Program içerisinde detoks yapmak ve yağ kaybetmek isteyenler için detoks ve yağ kaybı menüleri de var. Ama program aslında şunu hedefliyor. Kalori saymadan, kısıtlamalar olmadan, beslenme gruplarını hayatımızdan çıkartmadan, katı kurallar olmadan doğru beslenmenin mantığını anlayarak, doğru beslenmenin biyokimyasını öğrenerek hayatımıza entegre edip hızlı bir şekilde kilo verdiğimiz ve kalıcı bir şekilde yağdan verdiğimiz ve daha sonra bu kiloları geri almamayı hedefleyen bir program. Ve program bunu başarıyor mu? Evet, başarıyor. Dediğim gibi programı uygulayan, programa kayıtlı 4000 adet üye var şu anda. Ve beni tanıyanlarınız belki, yani beni tanıyanlarınız bilecektir. Ben nutritionistim ama aynı zamanda bilgisayar mühendisiyim. Koç Üniversitesi bilgisayar mühendisliği mezunuyum ve bilgisayar mühendisliği tabanımdan da gelerek, yani oradaki eğitimimden de gelerek çok aslında analitik bir kişiliğim var ve dolayısıyla data oriented olmayı çok seviyorum. Yani data ve veriyi takip etmeyi çok seviyorum. Çünkü neden? Verinin, yani datanın hem benim yaptığım işi geliştirdiğini biliyorum, hem size sunduğum hizmeti geliştirdiğini biliyorum, hem de bana çok güzel know-how veriyor. Dolayısıyla datayı takip etmek çok kıymetli. Ve ben bugüne kadar bu platforma üye olan kişilerin verdiği bütün dataları toplayıp analiz ettiğimde, yani bu 4000 kişinin datasını, bu programı bugüne kadar uygulamış olan 4000 kişinin datasını toplayıp analiz ettiğimde, programın ilk bir ayında 4 ila 12 kilogram arası yağdan kilo kaybı verildiğini gözlemliyorum. Ve aynı şekilde programı uygulayanların %80'i kilo kaybı hedeflerine ilk 2 ayda ulaşıyorlar. Ve daha da güzeli, özellikle bireysel koçluk programlarıma ait bir data söyleyeceğim şimdi. Bireysel koçluk programlarında ben çalışmayı bitirdikten 6 ay sonra çalışmayı bitirdiğim danışanıma gidip ne durumdasın, neredesin, nasıl gidiyor, çalışmayı bitirdiğimizden beri hangi alışkanlıklarını devam ettirebildin gibi feedback almayı çok seviyorum. Düzenli anketler yolluyorum. Ve bu yolladığım anketlere göre de bireysel koçluk programlarında çalışmayı bitirdikten sonra çalıştığım danışanlarımın %70'i program boyunca benimle öğrendiklerini ve kaybettiği kiloları kalıcı kılabildiklerini beyan ettiler. Dolayısıyla şimdi elimizdeki datalara baktığımız zaman 4000 kişinin datasından bahsediyoruz. Bir ayda 4 ila 12 kilogram arası yağdan kilo kaybı birinci data. İkinci data, uygulayanların %80'i hedeflerine ilk 2 ayda ulaşıyorlar, kilo kaybı hedeflerine. Ve %70'i de Bir daha geri almıyorlar bu kiloları. Dolayısıyla program etkili mi? Ben söylemeyeyim, size datalar söylesin. Etkili. Bu arada şöyle yapacağım şimdi. Bu canlı yayını kapattıktan sonra bugün hikayelerde bir link paylaşacağım. O linkte herkesin, programı uygulayanların program içerisinde attığı yorumlar olan bir yer var. Programın nasıl başarılı olduğu ya da işte başarısız olduysa neden başarısız olduğu, iyi mi gelmiş, kötü mü gelmiş, herkesin kendi yorumlarını attığı bir bölge var program içerisinde. Oranın linkini paylaşacağım. O linki şu an herkese açtım. Yani şey değil sadece. Normalde bu sadece programın içindekilerin görebildiği bir alan. Programı uygulayanların kendi girip paylaştıkları filtresiz yorumlar. Ama sadece o linki bugüne özel açtım. Birazdan hikayelerde paylaşacağım. İsterseniz o linke bakıp programı uygulayanların program içerisinde kendi paylaştığı yorumları kendiniz gözlemleyebilirsiniz. Birazdan paylaşacağım linki. Onun dışında bu arada konuşurken hani şimdiden söyleyeyim, soru soranlar olmuş, yazanlar olmuş. Eğer merak ediyorsanız ya programı incelemek istiyorsanız linkimde, yani pardon linkimde dedim, bio'ya gidin. Bio'daki linkte aşağı inmeniz gerekiyor biraz. Tepede İngilizce linkler var. Aşağıda SelenleHafifle Platformu yazıyor. Oraya tıklarsanız SelenleHafifle Platformu ile ilgili de detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi ne diyordum? Program içerisinde neler var? Nasıl diyet yapmadan bir ayda 4 ila 12 kilogram arası yağdan kilo kaybı veriyor kullanıcılar? Ondan bahsedeceğim öncelikle biraz. Tabii ki şöyle, yani aslında şöyle oluyor. Tamamen doğru beslenmenin mantığını ve biyokimyasını anlatarak. Programa girdiğiniz zaman benim videolarımı izliyorsunuz öncelikle. Alkali beslenme nedir? Alkali beslenmenin arkasındaki biyokimya nedir? Yağ yakımı nedir? Yağ yakımı nasıl olur? Bu işin biyokimyası nedir? Yağ yakımı nasıl sağlanır? Detoksifikasyon nedir? Toksin atımı nedir? Bu işin arkasındaki biyokimya nedir? Asit alkali dengesi nasıl oluşturulur? Neler asitlendirir, neler alkalidir? Hangi besinler asitlendirir, hangi besinler alkalidir? Doğru öğün, doğru tabak nasıl oluşturulur? Buradaki pH dengesi nasıl sağlanır? Gibi böyle önce bilgi, içerikler görüyorsunuz, bilgiler görüyorsunuz. Benim videolarımla anlattığım. Daha sonra uygulamanız için esnek menüler. Şimdi esnek menüler ne demek? Menüler bol seçenekli, bol alternatifli. Yani örnek veriyorum işte şey demiyorum mesela, işte atıyorum ıspanak ve somon balığı değil mesela menüler. Menüler şöyle. Sebze, bu sebze dediğim zaman işte ızgara sebze olabilir, zeytinyağlı Türk usulü sebze olabilir, pişmiş sebze olabilir, çiğ sebze salata olabilir ve protein diyorum ve parantez içinde protein seçeneklerini yazıyorum. Protein seçenekleri organik tavuk olabilir, yumurta olabilir, balık olabilir, tofu olabilir, tempeh olabilir, edamame olabilir vesaire vesaire. Dolayısıyla hani böyle bol alternatifli, özellikle yoğun hayat temposuna sahip, mutfakta çok zaman geçirmek istemeyen, vakti olmayan kişiler için uyarlanmış tamamen böyle bol seçenekli, bol alternatif, dışarıda bulabileceğiniz menüler. Yani isterseniz restoranlarda da bulabileceğiniz ya da işte yemek sepetinden de sipariş verebileceğiniz, Getir'den de sipariş verebileceğiniz tipte menüler.
Aynı zamanda menüleri uygularken her zaman için aklınıza takılan bir soru olduğunu platformdan yazabiliyorsunuz. Ben ve ekibim sorularınıza platformdan dönüş yapıyoruz. Onun dışında başka platformla ilgili söyleyeceğim şey, bu platform sadece bir beslenme platformu değil. Tabii ki beslenme ve kilo kaybı odaklı bir kilo kaybı koçluğu programı. Ama kilo kaybı dediğimiz zaman aslında hepimiz biliyoruz ki olay sadece doğru beslenmeyi bilmek değil. Bu arada doğru beslenmeyi bilmek için programda şöyle bilgiler de var. Şimdi konudan konuya atlıyorum. Aklıma geldikçe söylüyorum. Böyle çok doğaçlama bir canlı yayın oldu bu ama mesela programda şöyle bilgiler de var. Örneğin işte dışarı çıktım, pizza yedim, alkol aldım. Sonrasında ne yaparım? Tatlı yedim, fazla yedim, fazla kaçırdım. İşte tatile gittim, 4-5 gün boyunca çok asitli beslendim. Çok toksik, hazır paketli gıdalar yedim. Sonrasında nasıl temizlerim? Alkol aldıktan sonra nasıl temizlenir? Gece geç yedim, ağır yedim, sonrasında nasıl dengelenir? Yani bunların mantığını da anlattığım çok detaylı bilgiler, videolar var platformda. Aynı zamanda sadece videolar değil, okuyabileceğiniz araştırmaya dayalı içerikler. Bildiğiniz gibi zaten beni takip edenler, tanıyanlar bilecektir. Her zaman için yeni araştırmaları sürekli takip eden, son araştırmaları hep bilmeye çalışan, güncel olmaya çalışan ve bunları sürekli sizlerle paylaşan ve bunları işte bu platformda bulabileceksiniz. İşte örnek veriyorum. Mesela yeni okuduğum bir araştırma yulaf sütüyle ilgili. Yulaf sütü faydalı mı değil mi? Yoksa işte bitkisel sütlerden badem sütünü mü tercih etmeliyiz, soya sütünü mü mesela? Bunu platforma hemen yeni okudum, yeni bir araştırma, yeni bir bilgi öğrendim. Hemen platforma ekliyorum. Dolayısıyla yeni araştırma, beslenme bilimiyle ilgili, yeni araştırmalarla ilgili sürekli gündemde güncel kalabileceğiniz de bir platform aynı zamanda. Sadece araştırmalar, videolar, menüler, tarifler bunlar zaten var. Onlara ek olarak koçluk unsurları da var platformda. Yani psikoloji, bildiğiniz gibi benim psikoloji eğitimlerim de var. Dolayısıyla yani psikoloji eğitimim dediğim davranış değişimiyle ilgili, özellikle beslenme ve yaşam tarzı alışkanlıkları konusunda davranış değişimiyle ilgili tüyolar ve bilgiler de veriyorum. Alışkanlık oluşturma, alışkanlık değiştirme, kötü alışkanlıkları yıkma. Ondan sonra tabii şu tip konulara da biraz biraz değiniyoruz. Mesela duygusal yeme, stres kaynaklı yeme. Onun dışında başka mesela tetikleyiciler neler? Bunları nasıl değiştirebiliriz? Aksiyon nasıl? Örneğin stres kaynaklı yeme yapan biri stresli bir gün geçirdiği zaman hemen yemek yemeye yönelebiliyor, değil mi? Buradaki mesela tetikleyici stres oluyor. Gerçi stres mesela bir duygu da olabilir. Bu duygusal yemeğe de girebilir mesela. Böyle bir şey, böyle bir tetikleyici geldiği zaman buradaki aksiyonu nasıl değiştiririz? Yeme aksiyonunu nasıl değiştiririz? Bu tip böyle pratik konulara da değinip hem teorik hem pratik bilgiler, pratik öneriler, uygulama kodları bulabileceğiniz bir platform.
Aynı zamanda dediğim gibi programı uygularken dilediğiniz zaman sorularınızı platform üzerinden sorabiliyorsunuz. Ben ve ekibim sorularınıza dönüş yapıyor. Dolayısıyla hani bir besini bulamadınız, onun alternatifini soruyorsunuz. Bu arada şu soru da bana çok geliyor. Besinler işte böyle zor bulunan besinler mi? Hayır değil. Tamamen Türkiye'ye özel oluşturduğum bir platform bu. Dolayısıyla Türk damak tadına uygun böyle Akdeniz beslenmesi tipi menülerle oluşturduğum bir platform. Zeytinyağlı taze fasulyelerinizi bulabileceğiniz, işte Türk kahvaltılarını, işte iki yumurtalı menemenler, ondan sonra ekşi maya ekmekleri, zeytinler falan şeklinde Türk damak tadına uygun şekilde oluşturduğum bir platform. Aynı zamanda dolayısıyla Türkiye'ye uygun, Türkiye'de çok rahatça bulabileceğiniz alternatifler de var. Dediğim gibi kesinlikle diyet programı değil, doğru beslenmeyi öğrenme ve hayatınıza entegre etmeyi ve bunu kalıcı kılmayı ve bunu yaparken hızlı bir şekilde kilo vermenize ve verdiğiniz kiloyu da bir daha geri almamanıza yönelik oluşturulmuş bir program. Onun dışında başka ne söylüyordum? Videolar var dedim, tarifler var dedim, menüler var dedim, içerikler var dedim, araştırmalar var dedim, teorik ve pratik bilgiler var dedim. Koçluk unsurları var dedim. Onun dışında programı uygulayan kişiler platform üzerinden sorularını sorabildiği ve benim ve ekibimin cevaplarını görebildiği için başkalarının sorularını da görebiliyorsunuz platform üzerinde. Dolayısıyla öyle güzel bir topluluk unsuru da var. Yani programı uygularken aklınıza takılan bir şey olduğunda belki de hiç soru sorup cevap beklemenize bile gerek kalmadan başka biri o soruyu sormuş olabiliyor ve onu platformda görebiliyorsunuz, onun cevabını. Onun dışında başka neler söyleyeceğim? Program sadece bir beslenme programı değil diyordum. Evet, psikolojiye de değiniyor. Evet, koçluk unsurlarına da değiniyor. Ama aynı zamanda uyku kalitesini arttırmak, stres yönetimi, enerjiyi arttırmak, enerjiyi arttırmak için hangi besinlere öncelik vermeliyiz? Sabahları yataktan enerji kalkmak için beslenmemizde ve yaşam tarzı alışkanlıklarımızda neleri değiştirebiliriz? Ondan sonra stres yönetimi, uyku, enerji, egzersiz rutini, egzersiz, beslenme, yani hem egzersiz önerileri var aslında. Burada alanında uzman eğitmenler tarafından hazırlanmış bilgiler de var. Yoga, güç egzersizleri gibi. Hem de spor öncesi ne yenir? Spor sonrası ne yenir? Protein tozu kullanılmalı mı? Protein tozu faydalı mı? Aklınıza gelebilecek 360 derece bir wellness koçluğu platformu bu. Dolayısıyla ben bütün bilgilerimi, uzmanlığımı 2015 yılından beri, şu an 2022 yılındayız, 7 yıllık bilgi ve tecrübemi hem beslenme hem wellness koçluğu alanındaki bu platforma beynimi, bilgilerimi, tecrübemi hepsini bu platforma akıttım. Türkçe olarak size hazırladım. Çok güvendiğim, çok mutlu olduğum, herkesin çok güzel sonuçlar aldığı ve gerçekten çok güvendiğim bir platform. Dolayısıyla böyle girip burada bir canlı yayında tanıtmak istedim. Çünkü yeteri kadar konuşmadığımı, yeteri kadar tanıtmadığımı düşünüyorum. Yine de yeteri kadar tanıtmamama rağmen 4000 adet üye var platform içerisinde şu anda. O yüzden bu yüzden çok mutluyum. 4000 kişiye aynı zamanda koçluk yapabiliyor olmam.
Yani böyle platform sayesinde, yoksa 4000 kişiye koçluk yapabiliyor olmam mümkün olmazdı. Bu platform sayesinde 4000 kişinin hayatına dokunabilmek, 4000 kişinin değişimine fayda sağlayabilmek beni çok mutlu ediyor. Ama bu neden daha fazla kişi olmasın? Neden daha fazla kişi faydalanmasın? Neden daha çok anlatmıyorum bu platform diye düşündüm. Ve böyle işte o güzel yorumları okurken birazdan hikayede de paylaşırım az önce gördüğüm iki yorumu. Böyle aklıma geldi, bir anda canlı yayına atlayayım. Size böyle birazcık platformdan bahsedeyim dedim. Dediğim gibi SelenleHafifle platformu üyelik platformudur. Platformun ücreti aylık şu anda 444 liradır. Eğer hikayeyi şeyde sabitlersem, bu canlı yayını hikayede, pardon, profilde sabitlersem tabii ki bu ücret zamanla değişebilir. Şu anda aylık 444 lira. Yakında artış olabilir ücrette. Ama ücret arttığı zaman mevcut üyelerde ücret artışı olmuyor yani. Mevcut üyeler ücret artışına etkilenmiyor. Yani ben yarın ücreti 444 liradan 500 liraya çıkarırsam mevcut üyeler hep aylık 444 liradan devam ediyorlar. Onun dışında platform üyeliğinizi istediğiniz zaman iptal edebiliyorsunuz. Dolayısıyla hani ister bir aylık üye olabilirsiniz, ister bir yıllık üye olabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Onun dışında başka ne söyleyeceğim platformla ilgili? Platformu uygularken aklınıza takılan bütün soruları her zaman platformdan sorabiliyorsunuz. Platforma nasıl ulaşırsınız? Birazdan hikayelerde platformun linkini paylaşacağım. Ama yine profilime gidip profildeki linke tıklayıp aşağı inip SelenleHafifle platformuna tıklarsanız oradan platformla ilgili çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Platform içerisinde anlattığım konular, intermittent fasting, Akdeniz beslenmesi. Aklınıza gelebilecek o kadar çok konu anlatıyorum ki ve sürekli aklıma bir şey geldikçe de içerikleri güncelliyorum. Yeni içerikler, yeni araştırmalar ekliyorum. Linkten ulaşabilirsiniz dediğim gibi detaylı bilgiye. O linke girdiğiniz zaman o linkte açılan WhatsApp penceresinden aklınıza takılan bir şey olursa ekibime sorularınızı sorabilirsiniz. Aynı şekilde satın almak isterseniz yine linkten satın alabilirsiniz. Dediğim gibi satın aldığınız zaman istediğiniz zaman platformu, programı uygulamaya başlayabilirsiniz. İster hemen yarın başlayabilirsiniz, isterseniz herkes pazartesi başlamak ister, isterseniz pazartesi başlayabilirsiniz, isterseniz haftaya başlayabilirsiniz. Üye olduğunuz sürece bütün içeriklere her zaman için erişiminiz mevcut. Üyeliğinizi iptal ettiğiniz zaman içeriklere tabii ki erişemiyorsunuz. Üyeliğinizi istediğiniz zaman iptal edebilirsiniz. Bu şekilde benim anlatacaklarım bu kadar. Aklıma atladığım bir şey var mı bilmiyorum. Yok herhalde. Herhalde anlatmak istediğim her şeyi anlattım. Sizin aklınıza takılan bir soru varsa cevaplayabilirim. Şimdi birazcık chat'e bakıyorum. Gelen yorumlara. Hızlıca şöyle. Okuyamadığım, kaçırdığım bir şey var mı diye. Eğer SelenleHafifle platformla ilgili aklınıza takılan herhangi bir şey varsa, istatistikler çok başarılı yazmış. Teşekkür ederim Hilal. Soru yok herhalde. Soru yoksa kapatacağım. Beni mutlu eden o iki yorum birazdan hikayelerde paylaşırım.
Evrim demiş ki ilk defa dinliyorum ve sizinle koçluk çalışmak istiyorum. Evrim, o zaman SelenleHafifle platformu tam senin için olacaktır diye düşünüyorum. Umarım eğer içinizde platforma üye olan ve şu anda bu canlı yayında olan varsa onunla ilgili de yorumunuzu paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum paylaşmak isterseniz. Dediğim gibi platforma üye olanlara özel, sadece onların okuyabildiği, yorumlarını, platformla ilgili yorumlarını paylaştıkları bir link var. O link sadece platforma üye olanlara açık ama bugüne özel o linki açtım. Görün diye platform üyelerinin yorumlarını, neler yaşadığını filtresiz tamamen bütün yorumlar, kendi yazdıkları şeyler. Negatif yorumlar da var, pozitif yorumlar da var. Kendiniz görün platformun nasıl olduğunu, insanların deneyimlerini. O yüzden birazdan hikayelerde onu da paylaşacağım. Hatta şey yapayım, bir profilindeki linke de ekleyeyim onu. Şimdi aklıma geldi. Güzel olur. Bakıyorum kaçırdığım bir soru, bir şey var mı diye. Yok herhalde. Var mı aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey? Yok galiba. O zaman ben kapatıyorum. Birazdan linkleri hikayelerde paylaşacağım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bu live'ı da profilimde sabitleyeceğim. Kaçıranlar oradan izleyebilir. Hepinize sevgiler, öpücükler, iyi hafta sonları. Hoşçakalın.